Hangi hayale seviniyorum ben kaç gündür? Hani biliyordu bizi abim Adem. Yalan mı söyledin sen bana?
Fidan, bir sakin ol, anlatacağım her şeyi.
Neyi anlatacaksın Adem? Ben sana mı inanayım? Bu gözümle gördüğüme mi?
Murat'ı aradım ben söylemek için. Söyleyeceğim tek bir cümleydi. Fidan'ı seviyorum kardeşlik diyecektim. Operasyona gidiyorum deyince ben dilim tutuldu, söyleyemedim, sustum. Ardından bu mektup geldi. Sana olan sevdamdan sustum kaldım.
Bana niye söyledim dedin o zaman?
Söylemedim Fidan. Sen öyle sandın, yanlış anladın beni.
Ya madem ben yanlış anladım. Niye bana doğrusunu söylemedin Adem? Niye söylemedin bana? Niye sakladın mektubu?
Seni düşündüğümüz için söyleyemedik.
Başından beri sen de biliyordun. Sen de biliyordun başından beri mektubun ikiniz için olduğunu. Gözümün içine baka baka kandırdınız beni.
Bu ne biçim laf Fidan? Sen tanımıyor musun beni?
Benim tanıdığım Adem bana ölse yalan söylemez. Beni kandırmaz. Benim kardeşim dediğim Esma arkamdan iş çevirmez.
Arkandan iş çevirmedik Fidan. Seni düşündük sadece.
Neydi niyetiniz? Bana nasıl söyleyeceğinizi mi bilemediniz?
Sen benim niyetimi nasıl sorgularsın Fidan? Hiç mi güvenin yok bana? Bana bak bana. Kimim ben, bana bak.